Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle üçüncü videom, evet üçüncü videom çekiyorum. Bu videosu. Ben neden video açtım? YouTube'da ya işte intromu yaptım. Yani yapmayı düşünüyorum.
Merhaba. Şimdi Poli.
Dur, duruyorum şu videoyu. Bu videoya tam like gelirse hem güzel bir video çekeceğim hem o introyu yapacağım arkadaşlar. Hemen o yapacağım introyu. Kısa olacak. Onu da söyleyeyim. Intromu göstereceğim. Bir de Hasan sonra göstereceğim. Bu arada Hasan'ın da kanalı var. O da Özbek diye bir kanalı var onda. Bir de arkadaşım, sınıf arkadaşlarımın bir kanalı var. Kanalın adı da dur nerede o? Onun kanalı dur. Dur bulacağım. Ha, şurada Emirhan Onur. Gördüğünüz gibi. Benim introm bu olacak arkadaşlar. Durun bir dakika. Şuralara yazılar da gelecek. Daha bunu şeylerden de geçeceğiz. Buraya yani yazılar da gelecek. Normalde böyle olacak. Yani burada Mustafa Reis oyunda diye falan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Böyle olacak arkadaşlar. Bir de Hasan'ın şeysiz neydi? Arkadaşlar bu arada yani ben kameradan falan çekiyorum gibi gelmesin, bilgisayardan çekiyorum. Bilgisayardan çekiyorum. Her videomda farklı bir yerdeyim. Yani geçenki videomda odamdaydım galiba. Burada zaten iki videomu da görebilirsiniz. Buradan birinci videom bu, ikinci videom bu. Buradan videolara gidip böyle videolarıma bakabilirsiniz arkadaşlar. Birinci videom. Daha sonra falan yapabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın. Bir abone var şimdiye kadar. 11 kere görüntülenmiş bu. Bir tane. Hatam varsa özür dilerim. Kanalımın adı İbrahim Özgür Özbek. Oyun zamanı değil. Bu arada video ne kadar olmuş? Evet. Bu video kısa olacak. Yani dediğim gibi ilk önce Hasan'ın montajsı şunu göstereyim. Şöyle.
Hasan yazısı introsu buydu arkadaşlar. Bir Hasan on şey siz şey introsuna şey tövbe tövbe aşamadan geçtikten sonra yani montajladıktan sonra dur neredeydi? Evet şurada. Tamam. Şunu şu köşeye aldım. Çok rahatsız olmayayım. Nerede nerede nerede? Evet şurada. Göstereyim arkadaşlar. Hasan is fake Hasan YouTuber. Yani bu kadar. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada Hexxit serisine başlayacağız. Ondan sonra Hexxit serisine başlayacağız. Şimdi bu benim kullandığım Bandicam ücretsiz program. Bandicam. 10 dakika çekim yapabiliyorum. Bunun ücretlisi benim bilgisayara indirilmiyor. Yani diyeceğim. Bayağı zorlayacağım. Birkaç tane daha büyük çekme programı deneyeceğim arkadaşlar. Özür dilerim arkadaşlar. İşte özür dilerim arkadaşlar. Annem gelmişti. Ondan bir video durdurmak zorunda kaldım. Ondan sonra şimdi devam ediyoruz işte. Arkadaşlar yani böyle ücretli programı önerilmiyor bunun. Buna. Ama indireceğim. Kesin indireceğim. İndirtmeyi deneyeceğim. Bayağı zor da olabilir, kolay da olabilir ama yani deneyeceğim. Hoşçakalın arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Durun bir dakika. Şunu da açmak istiyorum ben. Şimdi faremi görebiliyor musunuz bilmiyorum ama neyse şimdi kapatayım ben bunu. Arkadaşlar yani bu videonun bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bye.